Cahit, sen beni mi takip ettin?
Hayır, Erdem'le geldik biz. Erdem seninle konuşacaktı. Şu mektup meselesi. Erdem'in hiçbir suçu yok biliyor musun? Rasim aklı sıra iyilik yapmaya çalışmış. Bütün kabahat onun. Kızacaksan ona kız.
Biliyorum ama
Ama ne?
biraz yürüyelim mi?
Hı hı.
Sen de şiir yazıyorsun değil mi? Sen hangi kıza şiir yazıyorsun?
Ben kızlara değil, buzlara yazıyorum.
Nasıl yani?
Ben buzdağının şiirini yazıyorum.
Buzdağının mı?
Evet. Herkes buzdağının görünen kısmının şiirini yazar ya. Ben görünmeyen kısmının şiirini yazmaya çalışıyorum. Sen kim bilir rüzgarlı eteklerinde, kim bilir hangi iklimdesin. Ben sensiz bu sessizlikle deliler gibiyim.